Mevla buyuruyor ki sümme, bundan sonra şimdi Habibim e, dinle, bil ki cealna, biz kıldık, koyduk ke seni ala şeriatin, bir şeriat üzerine biz seni koyduk. Minel emri, emirden, yani bizim işimiz. Şeriat bizim. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Ve devamla buyuruyor ki fettebi'ha. Şimdi Habibim hemen o şeriate uy. Her şeyde şeriate uy. Şeriate uymayan hiçbir şeyin, hiçbir yönün, ister yani inanç yönü, isterse yaşama efendim yönünde şeriate efendim aykırı bir muhalif, ters bir tarafın olmasın. Bakın bizim peygamberimize Rabbimiz buyuruyor ki şeriate uy. Şimdi Müslümanlar, Resulullah Efendimiz Allah'ın emrine uyar mı uymaz mı? Uyar. O halde Resulullah Efendimiz şeriate, Allah ona şeriate uy buyurduğuna göre şeriate uymuş mudur, uymamış mıdır? Uymuştur. Pekala şimdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şeriate uyacak. Ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiyim diyen Müslüman, Müslümanım ama şeriate karşıyım diyecek. Bunu neyle izah edebilirsiniz? Neyle? Senin peygamberin şeriate uyacak, sen şeriate karşıyım diyeceksin. E bu sefer sen peygambere uymamış oldun. İşte onun için diyoruz yanıltılmayalım.
İsmailağa nokta net. Yolumuz sohbet.